Dışişleri Bakanı Hakan Fidan bugün Azerbaycan'a resmi bir ziyaret gerçekleştiriyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'le görüşen Fidan şu sıralardan mevkidaşıyla bir görüşme yapıyor diyelim ve o ziyaretin ayrıntıları için dönüyorum. Haberci arkadaşım Fatih Avanos bizimle birlikte. Fatih, e, Hakan Fidan kardeş Azerbaycan'da neler aktaracaksın bize?
Nilgün Balkaç, evet, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan yoğun Filistin diplomasisinin arasına Güney Kafkasya'yı da ekledi. E, son dönemde özellikle Azerbaycan ve Ermenistan arasında normalleşme sürecinin hızlanması, karşılıklı güven arttırıcı adımların atılması sonrası barışa yaklaşan taraflar içerisinde Ankara'nın da önemli bir desteği olduğunun altını çizelim. Dışişleri Bakanı sabah saatlerinde ilk olarak Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından kabul edildi. Bir saate yakın görüşmede bölgedeki son gelişmeler, özellikle Azerbaycan-Ermenistan arasındaki barış süreci, sınır komisyonlarının ve e, tespitinin belirlenmesi, bu noktada yapılan görüşmeler, son dün gerçekleşen esir takası ve normalleşmeye yönelik atılacak adımlar bu noktada ele alındı. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'ndan da bir açıklama yapıldı. E, görüşmede iki ülke arasındaki dostane ve kardeşçe ilişkilerin daha da arttırılması her alanda başarılı bir şekilde vurgulandığının altı çizildi. Devlet başkanlarının ve diğer, diğer düzeylerdeki karşılıklı ziyaretlerin ve temasların işbirliğini daha da arttırmaya vesile olduğu ifade edildi ve görüşmede iliş, ilişkilerin daha da güçlendirilmesine ilişkin güven ifade edildi. İşbirliğinin perspektifleri, karşılıklı çıkarlara yönelik diğer konular hakkında da görüş alışverişinde bulunulmuştur denildi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ile Zagulba Sarayı'ndaki görüşmesinin ardından Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'na geldi. Önce mevkidaşı Ceyhun Bayramov tarafından karşılanmıştı. Baş başa görüşme gerçekleşti yaklaşık yarım saat ve ardındansa şu, şu sıralarda iki ülke Dışişleri Bakanlığı heyetleri bir, bir görüşme gerçekleştiriyor. Görüşmenin ardından da hemen arkamda iki bakanın ortak basın açıklaması toplantısı yapmasını bekliyoruz. Dediğimiz gibi önemli bir zamanda geldim. Bölgedeki barış aslında e, beklentilerinin tam artmış olduğu noktada Ankara'nın yoğun bir desteği olduğunu, iki tarafa da barış anlamında itici bir güç olduğunu ifade edelim. Bu süreçte de işte bu konular müzakere edilecek Nilgün Balkaç.